Arkadaşlar bu videomuzda kesirler konusunu işleyeceğiz. Öncelikle kesrin ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Kesir e, ne demek? Bir bütünün belli bir parçasını gösteren sayı. <clears throat> Yani arkadaşlar bir bütün düşünelim. Şu bir bütün. Biz bu bütünü mesela birbirine eşit dört parçaya bölersek ve bu parçalardan üç tanesini alırsak, görmüş olduğunuz gibi üç tanesini alırsak ne olmuş oluyor? Bakın dört parçadan üçü, yani dörtte üç. Biz bunu nasıl gösteriyoruz? Şu şekilde. dörtte üç ya da bunu üç bölü dört diye de okuyabiliriz. üç bölü dört ya da dörtte üç diye okuyabiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yalnız dikkat edin, üçte dört yanlış oluyor. Yanlış bir okuma e, şekli olmuş oluyor. Ya dörtte üç diyoruz ya da üç bölü dört diyoruz. Burada arkadaşlar üst tarafta verilen bu üç bizim kesrimizin payı, pay. Alt taraftaki bu dört de kesrimizin paydası. Bu aradaki çizgiye de kesir çizgisi diyoruz. Kesir çizgisi. Şimdi arkadaşlar bu önümüzdeki modellemeye bakalım. Bu modellemede bize e, bir şekil verilmiş ve bu şekil birbirine eş bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölünmüş. Kaç parçaya bölündüyse bunu alta yazıyoruz. Paydaya yazıyoruz. Peki bu sekiz parçanın içerisinden kaç tanesi alınmış ya da kaç tanesi taranmış, boyanmış? üç tanesi, dört tanesi taranmış. Dolayısıyla onu da üst tarafa yazıyoruz. Yani bu modellemede bize gösterilen, bize verilen kesir dört bölü sekiz ya da sekizde dört.
Burada da bir üçgen e, şeklinde bir bütün verilmiş. Bu bütünü parçalara ayırmışlar. Peki kaç parça ayırmışlar? Bakalım. bir, iki, üç, dört parçaya ayırmışlar. Bu dört parçadan bir parçasını taramışlar. Yani dörtte bir diyebiliriz ya da bir bölü dört diyebiliriz. Burada da arkadaşlar yine bize bir modelleme verilmiş. Bu modellemenin hangi kesri ifade ettiğini soruyorsa e, hemen bakacağız. Bunu iki farklı şekilde söyleyebiliriz. Şimdi e, burada bir tam var. Tamamı boyanmış. Dolayısıyla o bir tamı şu şekilde yazıyorum. Daha sonra başka bir tamı dört parçaya bölmüş ve iki parçasını almış. Yani dört parçaya bölmüş, iki parçasını almış. Bunu bu şekilde bir tam iki bölü dört diye ifade edebiliriz. Ya da arkadaşlar eşittir diyelim. Şimdi bütünleri dört parçaya böldüğü için aşağıya dördümü yazıyorum. Peki kaç parça alınmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı parça alınmış. Onu da üst tarafa yazıyorum. altı bölü dört diye okuyabiliyorum. İkisi de aynı şeyi ifade ediyor. Kesirler başlığının altında e, kesirlerimizden, kesir çeşitlerimizden birisi de birim kesir. Birim kesir arkadaşlar payı bir olan kesirler. Yani kaç parçaya bölündüyse, bir bütünümüz kaç parçaya bölündüyse bölünsün, bunun bir parçası bize birim kesri ifade ediyor. bir bölü üç bir birim kesirdir. bir bölü yirmi dört birim kesirdir. bir bölü dokuz birim kesirdir. bir bölü iki birim kesirdir. Bunların her biri birim kesirdir arkadaşlar. Peki birim kesirlerin modellenmesi nasıl olacak? Yani bize bir bütün verdi. Bu bütünü eş parçalara böldü ise burada görmüş olduğunuz gibi sekiz parçaya bölünmüş ve bu eş parçalardan bir tanesini taradıysa işte bu taradığı kısım bizim birim kesrimiz. Bu sekiz parçadan bir tanesi. Birim kesir, tekrar ediyorum, payı bir olan kesirler.
Mesela arkadaşlar bir kesrin birim kesrini bulalım. dört bölü dört bölü yedi kesrinin birim kesri, üst tarafı hemen bir yapıyoruz. Alt taraf aynı. dört bölü yedi kesrinin birim kesri bir bölü yedi. Mesela on üç bölü on kesrinin birim kesri bir bölü on veya altı tam beş bölü on dokuz kesrinin birim kesri yine bir bölü on dokuz. Tam kısmını da kaldırıyoruz. Payımızı bir yapıyoruz. Paydamız aynen sabit olarak kalıyor. Şimdi arkadaşlar bir kesir kaç tane birim kesirden oluşur? Buna bakacağız. Mesela dört bölü on bir kesri kaç tane birim kesirden oluşur? Birim kesrimiz bizim bir bölü on birdi. Dolayısıyla bir bölü on bir, bir bölü on bir, bir bölü on bir, bir bölü on bir. dört tane bir bölü on birden bizim dört bölü on bir kesrimiz oluşur. Yani dört bölü on bir kesri dört tane birim kesirden oluşur. Başka bir örneğe bakalım. Mesela on dokuz bölü yirmi sekiz kesri kaç tane birim kesirden oluşur? Üst taraftaki sayı kadar birim kesirden oluşur diyoruz. on dokuz tane birim kesirden oluşur diyoruz arkadaşlar. Tabi burada e, işin içine tam sayılı kesirler girdiğinde ne yapacağız? Yani bir tam bir bölü beş kesri kaç tane birim kesirden oluşur diyor. Şimdi bunu e, küçük bir modelleme ile kendimize açıklayabiliriz. Hemen ne yapıyoruz? Bir tam çiziyoruz. Ve ikinci tam. Şimdi bunu beş parçaya bölüyorum. Bunu da beş parçaya bölüyorum. Bu bir tam dediği için bunun tamamını alıyoruz. Burada da bir bölü beş dediği için bir parçasını alıyoruz. Şimdi birim kesir dediğimiz bu parçalardan, bu parçalardan bir tanesi. Peki bu bir parçalardan kaç tanesiyle oluşmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesiyle oluşmuş. Yani Bu bizim bir tam bir bölü beş kesrimiz altı tane birim kesirden oluşur diyoruz. Bu dönüşümlerin e, tam sayılı bir kesrin e, diğer kesir tiplerine dönü, nasıl dönüştüğünü daha sonra ileriki videomuzda anlatacağız. Bundan bir, bir örnek daha yapalım. Mesela iki tam iki bölü üç daha iyi anlaşılsın. iki tam iki bölü üç kesri kaç tane birim kesirden oluşur? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen iki tam çiziyoruz. bir tam, iki tam. Bunlar zaten alacağız tamamını. Diğer tamında, diğer tamında iki parçasını alacağız. Bunların hepsini üçer parçaya bölüyorum. Şimdi burada bunun tamamı, bunun tamamı alınmış. İki tam dediği için. Üçüncü tamında iki parçası alınmış. Şu şekilde iki parçası alınmış. Hemen bakıyoruz kaç tane birim kesirden oluşuyor. Birim kesir, bunlardan her biri bir birim kesir. Yani şu birim kesirdi. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane birim kesirden oluşuyor arkadaşlar. Onu da şuraya yazalım. sekiz tane birim kesirden oluşmaktadır.